Görerek siyasi süreçleri başlatmak çok demokratik değildir. Milletin talebidir yeni anayasa talebi. İkincisi, siyaset kurumu bunu 12 Eylül rejiminin hemen üstünden birkaç yıl geçtikten sonra beri tartışmaktadır. Bazen esasa ulaşamasanız bile meşru usulleri işletmeniz gerekir. Biz her halükarda Türkiye'nin yeni bir anayasa yapması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunun için de yeni anayasa yapma sürecinin yeni anayasanın kendisi kadar kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Herkes bu yeni anayasa sürecine katılacak, fikrini söyleyecek ve bu tartışmaların neticesinde Türkiye zaten elindeki verilerle bu kadar çalışma yapmışken, toplumu bu kadar dinlemişken yeterli donanıma sahip. Bu neticede de bu yeni anayasaya ulaşmaya çalışacak. Ama önemli olan şudur. Siyaset tartışma sanatıdır. Siyasetin insanoğlu niçin icat etmiştir? Toplumun maliyetini azaltmak için, tartışma yoluyla sorunları çözmek için icat etmiştir. Öyle tek parti mantığıyla son kararı ben söylerim ya da ilk kararı ben söylerim gibi bir yaklaşım olmaz. Milletten gelen talep henüz tartışılmadan sabote edilmez. Sivil siyasetin doğasına aykırıdır bu. Dolayısıyla aslında bu yeni anayasa yapma sürecini devam ettirseydik, sivil siyaset üzerine, demokratik siyaset üzerine de Türkiye çok verimli tartışmalar yaşayacaktı. Siyasetin doğası üzerine çok verimli, siyaset felsefesi üzerine çok verimli tartışmalar yaşayacaktı. Muhtemelen Cumhuriyet Halk Partisi bundan kaçmıştır masadan. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki temel zihniyet sorunu anakronizm. Bu nedir diyorlarsa bir tanım yapıyorum sadece. Sözlüğe baksınlar. Şimdi onunla vakit kaybetmeyelim onu tanımlamakla. Bunu biz gündeme getirdiğimiz zaman reddettiler. Şimdi biz ondan daha büyük bir aşamaya geldik. Yeni anayasa yapma sürecine. Fakat bu sefer de yeni geldiğimiz noktada tekrar geçmişe referans vermeye başladılar. Bugün Türkiye'nin gündemi, Anayasa Komisyonu olan gündem, o 60 maddeyi de ele alacak bir biçimde, o 60 maddeyi bir hızlandırma aracı olacak, hızlandırma zemini olarak görecek bir biçimde yeni anayasa tartışmasıdır. Şimdi yeni anayasa yapmakla ilgili bu büyük tartışmadan kaçarak tekrar 60 maddeye dönelim demeleri aslında yeni anayasayı sabote etmelerine bir mazeret uydurmalarından ya da onu örtmeye çalışmalarından başka bir şey değil. Çünkü önceki uzlaşma komisyonu başarısız olduğunda bu Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde kendileri tarafından dile getirilmişti. Ama buna olumlu yanıt vermediler. Buna yanaşmadılar. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi buna olumsuz yanıt verdi. Şimdi yeni anayasayla ilgili masayı sabote etmeye kalkıyorlar. Daha önce AK Parti tarafından teklif edilmiş ve kendilerinin reddettiği bir şeyi bugün gündeme getiriyorlar. Doğrusunu söylemek gerekirse bütün bu manevraların tek bir anlamı vardır. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'ye yeni anayasa yaptırmak istemiyor. Biz yeni Türkiye'nin ilk anayasasını yapmak istiyoruz. Onlar hala eski Türkiye'nin anayasasında ısrar ediyorlar. Toplumun değişim talebine direniyorlar. İşin özü bundan ibarettir. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.